Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Şentürk. Yaklaşık 3 hafta gibi bir süredir artık yataktan kalkamayacak düzeyde rahatsız olduğumdan pek kanala video atabilecek zamanım olmadı. Ancak kendimi biraz daha toparlamamla birlikte senin için kaldığım yerden video üretmeye devam ediyor olacağım. Bu videomda da biraz sesim kötü gelebilir. Bunun için de şimdiden kusuruma bakmayın. Bu videomda senin için sınava son 2 ay kala bu Mayıs-Haziran dönemindeki benim çalışma sistemim nasıldı? Biraz sana bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok kısa merak eden arkadaşlarım için benim gerçek sınav netlerim nasıldı bundan bahsedecek olursam. Benim TYT kısmındaki netlerim yani sınav öncesi yaptığım netlerimden biraz daha düşük gelmişti. Çünkü ben bu sınav anında bu TYT kısmını yetiştirememiştim. Benim TYT'de yaklaşık olarak 90 netim falan vardı. Ancak diploma notum düşük olduğundan beni oldukça geriye attı ve benim TYT sıralamam 42.000 gelmişti. AYT kısmındaysa böyle süre konusunda falan herhangi bir sıkıntı yaşamadığımdan ve biraz daha böyle sınav öncesinde daha çok AYT ağırlıklı çalıştığımdan dolayı yani benim netlerim bu normal sınavlarda, denemelerde falan yaptığımdan biraz daha yüksek geldi. Benim gerçek sınavda AYT kısmındaysa sayısalda 80 soruda yaklaşık böyle 70 netim falan vardı. Bu sayede bu TYT kısmındaki 42.000 olan sıralamamı bu AYT ile birlikte 13.000'e kadar çekebilmeyi başardım. Şimdi benim bu sınava son 2 ay kala çalışma sistemim nasıldı buna gelecek olursak, ilk olarak TYT ile başlayacak olursam benim TYT kısmında sınava son artık 2 ay kala çoğu arkadaşım konularını bitirmiştir diye tahmin ediyorum. Eğer ki senin de şu anda hala eksiklerin varsa en başta bunları bitirmelisin. Ancak onun haricinde yani bundan önce çalıştığım konulara tekrardan çalışmayı ben çok faydalı bulmuyorum. Ya bunlar senin için biraz nasıl diyeyim zaman kaybı olacaktır. Bunun yerine eğer ki TYT netlerini arttırmak istiyorsan böyle konu tekrarı yapmaktan veya böyle en baştan konulara çalışmaktan ziyade 2 güne bir falan deneme çözüp bunların analizlerini yapman senin için çok daha faydalı olacaktır. Kaldı ki kendim de bu TYT kısmındaki en fazla net artışımı özellikle sınava son 2 ay kala ki bu yaptığım seri deneme sınavlarıyla falan yakalamışımdır diyebilirim. Şimdi sınava son 2 ay kala benim bu TYT deneme çözme rutinim nasıldı buna gelecek olursak ben sınava son 2 ay kala bu Mayıs ve işte Haziran başlarında diyeyim genel olarak 2 güne bir genel TYT denemesi çözüyordum. Sınava son böyle 1-2 hafta kala filan da artık her gün seri olarak TYT genel denemesi filan çözmeye başlamıştım. Ve ben böyle TYT genel denemesi çözeceğim günlerdeki rutinim genel olarak şu şekildeydi. Ben her sabah sanki o gün işte gerçekten sınava girecekmiş gibi yataktan kalkıyordum. Bu sınava giriş saatim falan işte denemeyi çözeceğim saati falan. Genellikle böyle 9.30-11 arasına ayarlamaya çalışıyordum. Ve o gün sabah kalktığımda sanki gerçekten ben o gün sınava girecekmişim gibi kahvaltımı ona göre ayarlıyordum. Benim işte dikkatimi dağıtabilecek veya odaklanmamı biraz daha işte zorlaştıracak ne bileyim müzik vesaire falan dinlemiyordum. Veya böyle moralimi bozacak şeyler vesaire falan düşünmüyordum. Sanki o gün gerçekten sınava girecekmişim gibi öyle bir psikolojiyle evden çıkıp kütüphaneye de böyle saat işte dediğim gibi böyle 9.30-11 arası falan gelmiş oluyordum.
Ve kütüphaneye geldiğim zamansa saatimi ben işte yine sınav saatinden böyle 10 dakika öncesinde falan ayarlayıp böyle işte saat 9.50, 9.55 gibi falan geriye alıp bu deneme sınavını çözmeye başlamadan önce 5-10 dakika falan böyle kendi kendimi rahatlatıyordum. İşte telkinler falan veriyordum kendime. Ya böyle biraz daha nasıl diyeyim ya zihnimi boşaltmaya çalışıyordum. İşte birazdan deneme sınavına gireceksin ve yani elinden gelenin en iyisini yapmalısın şeklinde falan yani telkinler falan veriyordum kendime. Ve bu şekilde sınava böyle 5-10 dakika kala yani zihnimi boşalttığımda, kaldı ki zaten gerçek sınava girdiğinde de yani direktman böyle al sınavı başla demeyecekler. Böyle bir 5-10 dakikalık bir bekleme süresi olacak senin içinde. Ya ben o zamanı ne şekilde değerlendireceğimi dahi düşündüğümden bu sınava son işte 5-10 dakika kala yaptığım o kendimi dinlendirme şeyi falan benim gerçek sınava çok daha rahat bir şekilde odaklanabilmemde oldukça faydası olmuştur diyebilirim. Yani sınava başladığım zamandaysa ben her zaman optik form kullandım. Yani şu an belki bazı deneme sınavları falan optik form vermiyor. Ancak sen şu an elindeki deneme sınavının optik formu yoksa dahi yani bir şekilde ya böyle internetten indirip yazıcıdan çıkartarak veya fotokopi çektirerek falan yani mutlaka bütün deneme sınavlarında optik form çözmeni tavsiye ederim. Çünkü yani optik formu çözmek, optik formu kodlamak belki senin böyle çok fazla zamanını almıyormuş gibi gelse de yani nereden baksan sınavda belki 3-5 dakikanı falan alıyor. Bu sebepten de girdiğin TYT genel denemelerini sadece deneme üzerinde işaretleyerek değil de optiğe de işaretleyerek ilerlersen çok daha faydalı olacaktır. Bunun yanında ben bu girdiğim deneme sınavlarında hiçbir zaman böyle 07 kalem falan kullanmadım. Bu işte geçen seneden işte 12. sınıftan falan kalma benim kurşun kalemlerim ve işte silgim vesairem falan vardı. Yani gerçek sınavda da 07 kalem kullanamayacağım için ben her zaman bu deneme sınavlarımı falan kurşun kalemle çözüyordum. Deneme sınavından çıktıktan sonra ise her zaman ben bu deneme analizlerini falan tam olarak yaptım. Bu deneme analizi konusunda da ara sıra yine arkadaşlarım soruyor. Açıkçası ben böyle deneme analizleri konusunda çok ahım şahım bir şey yapmıyordum. Bundan önce kendim için hazırladığım bir Excel tablosu vardı. O Excel tablosunda konuları falan yazmıştım zaten kendime. Eve gittiğimde işte ben hangi konularda eksiklerim vesairelerim falan varsa işte ben şu konudan şu konudan yanlış yaptım diye oraya bir tane tik işareti atıyordum. Ardından baktım böyle 2-3 denemede falan bir konuda yanlışım çıkmışsa zaten sen bunu anlarsın. Yani onlara gidiyordum. Direktman o konulara ya 2x hızında konu anlatım videoları izleyerek veya böyle kendimin elinde o konuyla ilgili özetlerim falan varsa böyle o 2-3 sayfalık özetleri işte böyle 10-15 dakikam falan ayırıp okuyarak o şekilde ben tekrarlarımı hızlı bir şekilde yapıyordum. Ha eğer ki sen böyle ben Excel kullanmaktan çok fazla anlamıyorum falan diyorsan da ya bunu rastgele bir tane eskiz kağıdın üzerine vesaire falan da yapabilirsin yani. Ben misal bu Excel tablosunu kendim için hazırlamadan önce bu branş denemelerinde yapmıştım özellikle. Bu branş denemesinin ilk sayfasında böyle boş bir sayfaya falan bu yanlışım çıkan konuları sadece işte o anda yazıyordum. Yani bütün konuları yazacağım vesaire falan diye de uğraşmadım. Atıyorum fizikle ilgili bir deneme sınavı mı aldım, branş denemesi mi aldım? Yazıyordum. İşte optik kısmında bir tane yanlışım çıktı diyordum. Tik işareti atıyordum. İşte kaldırma kuvvetinde bir yanlışım çıktı diyordum. Tik işareti atıyordum. Daha sonra da işte 2-3 tane falan arda arda yanlışım çıkınca da o konulara tekrardan bir tekrar ediyordum. Bunun haricinde sınava son 2 ay kala böyle çok fazla ben bir paragraf ve problem sorusu vesaire falan çözmedim. Ya bundan önce özellikle işte Mart Nisan aylarında falan ya ben hemen de her gün veya 2 güne bir düzenli olarak ya bir paragraf testi veya bir tane problem testi çözüyordum işte süre tutarak falan. Ancak bu sınava son 2 ay kala artık bana biraz daha bu gerçek sınav deneyimini yaşatabilmesi açısından ben işte böyle sadece paragraf veya problem sorusu çözmekten ziyade branş denemeleri çözmeyi çok daha faydalı buluyorum. Ya çünkü sen sınava girdiğinde yani Türkçe kısmında sana sadece paragraf sormayacaklar veya böyle sana sadece problem sorusu sormayacaklar. Ya sen genel bir denemeye gireceğin için bu genel TYT genel denemesi çözmediğin zamanlarda da herhangi bir böyle paragraf veya problem testi çözmekten ziyade alıp eline bir Türkçe matematik branş denemesi çözerek bunu değerlendirmenin ben çok daha senin için faydalı olacağını düşünüyorum. TYT genel denemeleri ile ilgili son ve en önemli olarak değinmek istediğim bir diğer konuysa ya özellikle şu son 2 aylık süre içerisinde girdiğin istisnasız hiçbir deneme sınavını asla yarıda bırakma. Yani o deneme sınavı çok zor, kasıntı olsa veya o gün moralin bozuk olsa veya böyle dışarıdan herhangi bir ses vesaire falan senin dikkatini dağıtsa dahi o deneme sınavını aynı şekilde eğer ki başlamışsan ya çözmeye devam et. Çünkü ben bu hatayı bu 12. sınıfta ilk defa işte YKS'ye gireceğim dönemde yapmıştım. Ya ben o dönemde işte biraz da netlerim kötü olduğundan dolayı mesela atıyorum ben bir deneme sınavı çözmeye başladım ya, o deneme atıyorum biraz zor bir denemeyse ve benim deneme anında işte ben şunu biliyorsam yani ben denemeden çıktığım zaman benim netlerim düşecek. Bunu biliyorsam o denemeyi genelde böyle özellikle işte matematik Türkçe'de falan zorlandığım için ya yarıda bırakıyordum. Yani moralim bozuldu işte olmayacak işte kendimi demoralize edeceğim vesaire falan diye çekindiğimden dolayı zor deneme sınavlarını yarıda bırakıp sadece kolay deneme sınavlarını çözüyordum. Ve açıkçası bu 12. sınıfta ilk defa YKS'ye girdiğimde ben yani bunun dezavantajını oldukça yaşadım. Çünkü gerçek sınavda ya benim normalde deneme sınavlarında çözdüğümde bu paragraf sorular falan hem daha uzun gelmişti hem de bu matematik soruları falan biraz daha yaratıcı sorular olduğundan beni oldukça zorlamıştı ve benim sınav anında ya psikolojim gerçekten ya oldukça kötüydü ya. Bayağı böyle gözlerim dolu dolu falan çıkmıştım yani ilk defa YKS'den çıktığımda. Ancak eğer ki ben bundan önceki dönemde yani o deneme sınavlarını yarıda bırakmamış olsaydım belki o sınav anında o psikolojimi çok daha sağlam bir şekilde diri tutabilirdim ve çok daha iyi netler de yapabilirdim. Ancak bu da benim için ya bir nevi mezun senemde oldukça iyi bir deneyim oldu. Bu sayede bundan sonra işte mezun senemde girdiğim hemen hemen hiçbir deneme sınavında hiçbir denemeyi ben yarıda bırakmadım. Yani o deneme ya çok kötü gelecek de olsa veya böyle etrafta birileri ses çıkarıyor da olsa ya ben aynı şekilde eğer ki bir denemeye başlamışsam onu tam olarak devam ettirdim. Yani sonuna kadar gittim. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Bu sayede mezun senemde girdiğim sınavda yani netlerim çok daha iyiydi ve ben gerçekten de o TYT sınavında yani süremi tam olarak yetiştiremesem de ben kesinlikle elimden gelenin en iyisini yapmıştım. Yani onunla ilgili herhangi bir pişmanlığım yoktu. Sen de eğer ki bir deneme sınavına gideceksen Ya o deneme sınavında elinden gelenin en iyisini yap veya böyle yani eğer o sınavı yarıda bırakabilirim vesaire falan diyorsan da yani hiç çözme daha iyi. İkinci olarak AYT kısmına gelecek olursak açıkçası ben AYT kısmında TYT'ye kıyasla böyle son bir işte 2 ay kala özellikle bu Mayıs ayında falan ya deneme çözmekten ziyade eğer ki varsa eksiklerin üzerine gitmeye böyle konu çalışmanın çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü TYT kısmında sen bütün bilgileri böyle yalayıp yutsan dahi eğer ki sınavda süreni iyi kullanma açısından yani sıkıntı yaşayacak olursan ya senin o çalıştığın, öğrendiğin bilgilerin çok da sana bir faydası olmuyor yani. En basitinden kendim de sınavdan önce bu felsefe konularını falan ya bayağı böyle yalayıp yutmuştum. Ancak sınav anında süreyi yetiştiremediğim için o felsefe sorularının hiçbirine bakamadım bile. Bu sebepten de TYT netlerini arttırman açısından ya, konu çalışmaya nazaran deneme çözmek ya senin için çok daha faydalı olacaktır. Ancak AYT kısmında süreyle ilgili herhangi bir sıkıntın olmayacağından dolayı yani birçok soruya yani istediğin kadar zaman ayırabilirsin. Ya en basitinden kendimi misal ya sınava son yarım saat kala falan AYT kısmı için konuşuyorum. Yani hemen de benim bütün sorularım bitmişti. Yani sadece o yarım saati de böyle yapamadığım veya işte zorlandığım, emin olmadığım 3-5 soruya ayırmıştım sadece. Bu sebepten de AYT kısmında biraz daha böyle Mayıs ayında genel deneme çözmekten ziyade sadece böyle ara ara yine 2 güne bir sadece böyle TYT matematik veya fen için branş denemesi çözüp kalan zamanını biraz daha konu ağırlıklı çalışarak ilerlemenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum ben. Sınava son 2 ay kala benim AYT rutinim nasıldı buna gelecek olursa benim sınava son 2 ay kala yani özellikle ben bu işte fiziğin son konularıyla yani bu AYT matematikteki işte bu limit türev integral konularını falan ya daha önce bitirmiştim ancak bu deneme sınavına girdiğim zaman ya bir türlü istediğim netleri yapamıyordum. Ya onlardaki böyle klasik basit sorular falan yapıyordum. Ancak böyle karşıma biraz daha orijinal soru vesaire falan geldiği zaman yapamıyordum. Bu sebepten ben o konular için biraz daha böyle fasikül ağırlık vesaire falan çalışmıştım. Bunun haricinde de yaklaşık olarak yine 2 güne bir böyle AYT kısmında böyle genel deneme sınavı çözmekten ziyade kendime işte ikişer tane AYT matematik ve fen için branş denemesi almıştım. Onları çözerek ilerliyordum daha çok. Yine bu çözdüğüm AYT branş denemelerinde de TYT'de olduğu gibi hemen ilk sayfasına böyle hangi konularda yanlışım vesairem çıktıysa bunlara bir tik atıyordum. Ardından akşamleyin eve geldiğimde de böyle onlarla ilgili konu anlatım videolarını 2x hızına alıp izliyordum veya böyle kendi özetlerim falan varsa ya onları okuyarak değerlendirdim daha çok. Ya sen de bu Mayıs ayında eğer AYT kısmında eksiklerin varsa yani TYT denemeleri ve AYT denemelerin haricinde yani tümüyle böyle AYT konularını bitirmeye veya böyle eksiğin olan kısımları tekrar etmeye, onlara biraz daha ağırlık verecek olursan yani çok daha verimli şekilde ilerleyebileceğini düşünüyorum. Haziran dönemine geldiğimizde ise biraz daha böyle artık konu çalışmaktan ziyade daha çok böyle deneme ağırlıklı olarak ilerlemen, özellikle böyle sınavı son 2 hafta kala falan hemen her gün işte AYT Ve TYT için deneme çözmenin ben çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Yani benim de sınava son 2 ay kalaki çalışma rutinim genel olarak bu şekildeydi. Dilerim senin için de faydalı bir video olmuştur. Yine bundan sonraki süreçte de eğer ki çekmemi istediğim video konuları varsa bunları aşağıda yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Bundan sonraki yeni videolarımda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.